Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler. Yapmış olduğum pidemin sonucu böyle bir güzel pideler oldu. Hamurum çok kabardı arkadaşlar. Ve tam hamurumu baştan yapana kadar sizinle paylaştım ama videomda sorun yaşadım. Ve hemen hemen bir tanesinin yarısını götürdüler. Hasta olanlarımız var, ilaç kullanacak. Ve bir tanesi de böyle iki tane pide yapmıştım Hayriye Mutfağımda. Evinize bereket ve pidemin sonucunu kızarmasını da bir paylaşayım dedim. Ve o kadar çektiğim bir videomda hamurum çekmiştim. Dinlenmesini, kabarmasını. Onu da sizinle paylaşamıyorum. Ama çok güzel, yumuşacık böyle bir pide arkadaşlar. İçine bakar mısınız? Çok güzel. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Evinize bol bereketler ve sizin de denemenizi mübarek günde. Dışarıdan alıp aldığınız kadar evde de deneyin. Hayriye Mutfağı'nı takip edin ve takipte kalın. Allah'a emanet olun. Aile kanalım ve kardeşlik kanalı Hayriye Mutfağım. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar dilerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Güzel olan her şeyin en güzeli sizinle olsun. Değerli takipçilerim, Allah'a emanet olun.